Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> yine karşınızdayım ve ikindi namazına yetişmeye çalışacağız. Arabamızda biraz sorun var. İnşallah sağ salim gidebiliriz. Bu bir kaza videosu olmaz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün. Arabada biraz sorun var. Araba hasarlı mı diyeyim artık ya. Hasarlı değil de şey olarak dıştan değil de hasarı. İçeriden biraz şey sıkıntılı. Bakıma gidecek ama şu an bizimle beraber. O yüzden çok dikkat ederek yavaş yavaş gitmem lazım ve aksine de geç kalıyoruz hafiften bir. Yani yine büyük ihtimalle farza yetişeceğim inşallah. Bugün Cuma. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Hava çok güzel. Kış evet ama kış mı lan? Bir dakika lan, kış değil galiba. Kasım ayı kış oluyor muydu ya? Harbi ya, ben Kasım kış zannediyorum biliyor musunuz? Eylül, Ekim, Kasım sonbahar. Ulan hep unuttuk biliyor musunuz ya? Bizi sollamak istiyor bir abimiz. Vallahi yapacak bir şey yok, hızlanamıyorum çünkü frende sorun var. Çok hızlanmamam gerekiyor. O yüzden yavaş gidiyorum. Dörtlümü de yaktım. Bizim mezarlıktan geçtik şimdi. Ben az önce bir şey anlatıyordum. Lafımı böldü ya kardeşim benim. Ne diyordum ben? İşte bugün cuma diyordum. Sonra ulan ne diyorduk ya? Vallahi unuttum. He. Kasım ayının sonbaharda olduğunu unutup bugünü kış zannediyordum. Evet. Kış daha gelmemiş arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Ama bugün ayın 28'i galiba. Yani iki gün sonra aynen pazar günü sonbaharın son günü. Pazartesi ayın 1'i diye biliyorum. Hayırlısıyla inşallah. Aralığa giriyoruz 2 gün sonra. Bak sabah burada şey vardı. Burayı açmışlardı. Sabah burada bir şeyler yapıyorlardı. Burayı kapatmışlar. Aman <laughs> yanlışlıkla gaza bastım. <laughs> Hiç de böyle bir şey olmaz normalde. Niye öyle oldu? <laughs> Yanlışlıkla gaza bastım. Ezan bitti bu arada. Yanlış duymuyorsam. Kral ben mi geçeyim? Kolay gelsin sana. Reis'i bir yerden tanıyorum ama nereden tanıyorum emin değilim.
Evet, dörtlüyü kapatıyorum. Geldik zaten camiye de. İçeri park edeceğim zaten. Boş bugün. Boşalmış yani. İşte Cuma'ya öğleye geliyorlar da Cuma namazına. İkindi de hiç kimseyi göremiyoruz. Allah cümlemizi affetsin inşallah. Yani bu diğerlerini yargılamak için demiyorum yani. Ben de bazen nefsime yenik düştüğüm zamanlar oluyor. Nefsimizle bir savaşa girdik. İnşallah biz kazanırız. Şöyle camımızı kapatalım. Boşa aldık vitesi. Arabayı stop ettik. Parka aldım. El freni çektim. Camime geldim. Gülveren sokağa görüküyor mu bilmiyorum. Allah'a emanet olun. Namazsız kalmayın. Hoşça kalın. Ben camiye kaçıyorum. Allah'a emanet.